Gamer Balık karşınızda. Bugün inceleyeceğimiz oyun The Plucky Squire. Oyuna kitabın içinde başladık. Gördüğünüz gibi çizimleri çok güzel, çok eğlenceli. Burası da Mojo Adası. Bal zirvesine gidiyoruz. Adım adım yükseliyoruz ve sihirbaz arkadaşımıza, büyücü ustamıza yardım için arıdan bal mumu alıyoruz. O da ne? Etraf bir anda karardı. Karşıda gizemli bir kötülük var. Tom Tower'a doğru yola çıktık. Biz kuleye girdik ama hedefimizden vazgeçmiyoruz. Bizi ilginç bir büyüyle yakaladı. Aa, ekrana doğru bastırıyor bizi. Aa, bizi kitabın dışına attı resmen. Oyun bir anda iki boyuttan üç boyutluya geçti. Hem güzel tasarlanmış, hem oynanışı güzel, hem de hikayesi güzel. Bu tarz oyunları sevenler için kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biz de oynamaya devam ediyoruz. Gamer Balık kaçar.